Aa, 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 aa.
Emre Bey? Emre Bey, iyi misiniz? İsterseniz bir şeyler getirebilirim.
İyiyim, tamam.
Bir gün sen de ihanete uğrayacaksın.
Emre Bey, müsait misiniz?
Gel Özlem gel. Gel otur böyle.
Emre Bey, misafirlerimiz gelmek üzere.
Tamam, siz geçin aşağıda bekleyin.
Burası neresi?
Burası. Burası benim hayatımın değiştiği yer. Tabii senin de hayatının değişeceği yer.
Beni öldürmeyeceksiniz değil mi?
Öyle bir şey değil. Sen zeki ve cesur bir kadınsın. Uzun zamandır da yanımdasın. Bunu hak ettiğini düşünüyorum yani. Tebrik ederim. Terfi ediyorsun.
Daha önce de söylediğim gibi siz ne isterseniz yapmaya hazırım.
O zaman olala! Madalyonun diğer yüzü. Şimdi burada duyacaklarından sonra seninle ya tamam diyeceğiz ya devam. Sen de nedenli ciddi işlere bulaştığını öğrenmiş olacaksın. <clears throat> 2 sene önce burada bir olay yaşandı. O zamanlar biraz daha toyum tabii.
Başın sağ olsun evlat.
Sağ ol abi. Dağ gibi bağımı devirdiler.
Yanındayım ben aslan parçası. Sen canını sıkma. Hem benim de oğlum sayılırsın.
Abi. Gelmişken senin şu imza işlerini de halledelim sıcağı sıcağına.
Ne acelesi var yiğidim. Kaçmıyoruz ya.
Bak yüzüme. Yüzüme bak! Babamın mirası sadece mal mülk meselesi değil. Bu adamlar durmayacak. Benim hemen işlerimi halledip buradan uzaklaşmam lazım. İntikam meselesini sonra düşünürüz.
Oğlum, viski getir bize. Bak evlat. Babanı hepimiz severdik. İntikamını da beraber alırız. Hem seni bir başına bırakacak da değiliz.
Kimsem kalmadı. Abilerimi öldürdüler. Sıra babama geldi. Ama ben bilirim yapacağımı.
Bak evlat. Önce sakin olacaksın. Burayı kimse bilmiyor. Saklan burada. Hem senin için hazırlık da yaptık.
Biliyorlar abi, biliyorlar.
Ne oldu? Hayırdır, bir şeyin var?
Benimkinde var mıydı lan? Var mıydı lan benimkinde? Var mıydı lan benimkinde?
Murat Bey sakin olun, oturun.
Ne verdin lan adama? Adama ne verdin lan? Var mıydı lan benimkinde?
Murat Bey oturun.
Benimkinde var mıydı lan?
Murat Bey oturun lütfen.
Var mıydı lan benimkinde?
Murat Bey.
Lan soruyorum sana. Benimkinde var mıydı? Var mıydı lan benimkinde? Yeter lan!
Lan! Lan! Murat Bey, size karşıma oturun dedim değil mi? Mehmet'in ölmesini istediğini zaten biliyordum. Şimdi ne sizin ne başkalarına zarara gelmemesi için karşıma oturun!
Büküleceksin.
Şu anda güç kimde? Ne sende ne bende. Şu anda güç onda. Peki. Ben böyle bir şey yapsam?
Abi yardım et abi. Abi lütfen.
Benim kardeşim lan o. Benim kardeşim. Alçaklar. Adi köpekler. Ah!
Sakin ol. Kardeşini kurtarmanın tek bir yolu var. O da benim sözlerimi dinle. Şimdi kardeşin güvende. Kiremit Mahallesi'nde, Başak Apartmanı'nda. Kat 2 daire 2. Onu kurtarmanın tek bir yolu var. Silahı Murat çekecek.
Abi. Özür dilerim abi. Özür dilerim.
Bunları imzala. Hem adamının kardeşinin canını kurtar, hem de kendi canını.
Bir gün sen de ihanete uğrayacaksın.
Abi ne yaptın? Abi ne yaptın? Abi kardeşimi öldürecekler abi. Abi ne yaptın? Abi kardeşimi öldürecekler abi.
Oğlum adresi verdiler lan sana. Lan adresi verdi. Lan kardeşini kurtar lan. Kalk lan. Adresi verdiler oğlum. Kalk. Kalk lan kalk. Kalk kurtar kardeşini artık. Oğlum adresi verdiler lan sana. Lan adresi verdi.
Blöf yaptım. Adres yalan. İşte öyle. Madalyonun diğer yüzü bu şekilde. Eğer sen de devam edersen.
Sen yaptın. Abimi sen öldürdün.
Gel.
Beni çağırmışsın anne.
Kızım otur şöyle. Kızım biliyorsun ki abin öldü. Hem de zehirlenerek kalleşçe. Bugün ciğerime düşen 40. gün. İntikamını almak başımıza düştü.
Anne 10 kere söyledim yapmayın, bırakın bu işi.
Bitirmedim. Bunu sen yapacaksın. İntikamını sen alacaksın.
Anne nasıl yaparım ben? Okulum var benim. İstanbul'a dönüyorum ben.
Abin olsaydı kızım, senin için canını bile verirdi.
Özlem bak, sakin ol, hiçbir şey düşündüğün gibi değil.
Yaklaşma!
Tamam. Tamam. Bak. Abin aslında ölmedi.
Ne?
Murat Bey'in imzasını alabilmek için de her şey.
Blöf yapıyorsun. Murat Bey bizim dostumuz. Ne imzası?
Bilmediği çok şey var. Baban aslında Murat öldürdü.
Ne saçmalıyorsun ya?
Aklını kullan. Yoksa neden biz Mehmet'le böyle bir oyun yapalım? Neden yapalım böyle bir oyun? Hepsini Mehmet'le biz tasarladık diyorum sana. Aslında hepsi yalan. Mehmet yaşıyor. Onu korumak için de her şey. Hadi ver silahı bana.
İnanmıyorum sana, hayır!
Dur yapma! Yapma! Bak yüzüme. Gözlerime bak. Blöf yaptık onunla, anlamıyor musun? Onu korumamız lazımdı. Bana inanmalısın. Bak. Bak geldi işte.
Kim?
Geldi işte kavuşma gününüz. Sadece arkanı dön ve bak.
Ben bir kadına sıkmam.
Ama ben sıkarım.